Şerefoğlu Oğuz Karaman. Eda Aydeniz'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kemal kızı Eda Aydeniz, Oğuz Karaman'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Baba ne oldu? İyi misin baba?
Baba? Kabus mu gördün?
İyi. İyiyim ben. Kabus gördüm galiba. İyiyim. Hadi siz odanıza gidin hadi. Hadi tamam mı? İyiyim ben. Hadi yerinize hadi.
İyisin değil mi baba?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Emin misin baba?
Evet. Eminim. Oo, tamam iyiyim ben, iyiyim. Ay. Rüyaların tersi çıkar derler hep ama. Kabusun da tersi çıkar mı? Acaba? Neyse. Allah hayırlara takdir etsin. Allah Allah, Allah Allah.
Of, ben şimdi bunu Oğuz'a nasıl vereceğim ya?
Günaydın Oğuz.
Günaydın.
5 dakikan var mı?
Var. Ne oldu?
Ah.
Bu ne?
Liste.
Ne listesi? Milletvekili listesi mi?
Yok, Edirne'den gelecek davetliler listesi. Eniştem yolladı. Oğuz bir göz atsın, bir an önce davetiye yaptırıp haber vermek lazım dedi.
Davetiye. Evet. Yapalım davetiye. Yapalım. Başka? Var mı başka?
İşte ne olacak, arkalı önlü bu liste bir göz atsın dedi.
Oha! Oha!
Çok ayıp Oğuz Bey.
Ne Oğuz Bey ya? 2 gün sonra evleneceğiz. Oğuz Bey, Oğuz Bey, Oğuz Bey hala.
2 gün sonra evleneceğin kadına ama sen oha diye hökürmeyi biliyorsun.
Ya Eda'cığım affedersin ama yani... Ya bu kadar adamı nasıl sığdıracağız bahçeye? Hadi sığdırdık diyelim. Ben kimseyi çağırmayacak mıyım? Benim misafirlerimi nerede alacaksın? Çatıda mı?
Tamam Oğuzcum, tamam, sakin ol. Eniştem şu listeyi yaptı, elime tutuşturdu. Bir göz atıver, ne olacak canım?
Hayır, tutturdu bahçede olacak diye. Ben dedim ona başka daha büyük bir yer bulalım diye. Ya parasında değilim yani.
Bak çıldırtma beni Oğuz, parasında değilim diye. Sen de doladın diline şu lafı. Ya adam tuttursaydı Edirne düğünü yapalım 3 gün 3 gece diyor, o zaman ne yapacaktık?
Tuttursaydı zaten 3 gün 3 gecede anca ağırlarız biz bu kadar adamı.
Allah Allah ya Oğuzcum bak lütfen sakin ol. Zaten zor ikna ettik 2 tane çalgıcıya.
Ne iki çalıcısı ya? Grup geliyor Edirne'den, grup. Bayağı bildiğin grup geliyor.
Ağır mı geldi Oğuz Bey?
Yok ağır geldiğinden... Ya Eda'cığım gerekirse 40 gün 40 gece yaparız düğünü. Mevzu o değil ama yani İstanbul'un göbeğinde, bahçede adam gene bağıracak oradan. O bilmem ne yapacak. Yani ne oldu, ne gülüyorsun? Bana mı gülüyorsun?
Yok. Kendi halimize gülüyorum. Sanki 20 yaşında çocuklar evleniyorlar da ailelerinin istekleri yüzünden kavga ediyorlar. <laughs>
<laughs>
Oğuzcuğum hadi sen bak şu listeye. Eniştem kaç kişi çağırabilir? Bak bana söyle, ben idare ederim. Hadi canım.
Vallahi tamam ama yani
Bir bak.
bize
Bu mu?
budur son.
<laughs> Peki ben şimdi gidip ona bildiriyorum.
Tamam.
Tamam hadi.
Ergin. Ergin, ben bugün ofise gelemiyorum. Evet. İptal et abicim toplantıyı. Allah Allah, gelemiyorum. Ben evleneceğimi unutmuşum ondan.
Enişte.
Ha, ne oldu?
Bu liste olmazmış.
Neden?
Ya burada nereden baksan 200 kişi var yani. Bahçeye nasıl sığacak o kadar insan?
Ay hakikaten Yükselcim bakkalına kadar çağırdım vallahi.
O bakkal bir kere Eda'nın küçüklüğünü bile biliyor.
Ay ebesi de biliyor Yükselcim, ebesini de çağırsaydın.
Yani hem enişte, ya Oğuz kimseyi davet etmeyecek mi? Haklı yani, biraz makul olsak.
İyi canım, tamam peki. Ali Osman. İyi hadi bak.
Sil.
Ah.
Bu kadar mı?
E tabii işte bak bu kadar yeter.
Parti genel başkanı gibisin ha enişte. Ama son listeni kabul ettim. Sizden gelmeyenler olur diye birkaç davetli ekledim ama.
Aman teveccüh etmişsin.
Ama sıktın artık Yüksel. Bitsin şu liste konusu artık. Hadi bakayım el sıkışın anlaşın hadi. Hadi.
İyi tamam tamam.
Ay oh be.
Oh vallahi ya enişte şey dedik, düğünden önce bir gece hep beraber çıkıp bir eğlensek şöyle. Ha?
Aa çok iyi fikir. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum nereye gideceksiniz, biz erkek erkeğe eğlenelim dedik de.
Biz gelmeyeceğiz yani.
Ya bir dakika Eda ya. Ne diyorsun işte?
Nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Nereyi bilmem, siz nereye isterseniz babacığım.
Ulan sen var ya.
Olur aslında be damat. Ya her şeye karışma Eda be.
Hadi sen fırla Numan amcaya falan haber ver, hazırlansınlar.
Emredersiniz babacığım.
Şşt, dur bakayım gel buraya. Gel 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 gel. Sen bekarlığa veda partisi mi veriyorsun?
Ne var Eda? Madem her şey usulüne göre olacaksa bu da olacak.
Ne usulüymüş bu? Amerikan filmlerinde gördüğümüz her şey bizim usulümüz mü oluyormuş?
Biraz modern olun Eda Hanım. Edirne'den Kars'a kadar her yerde yapılıyor bu.
Siz şimdi bana geri kafalı mı diyorsunuz Oğuz Bey?
Nereden çıktı şimdi gene olduk Oğuz Bey ya?
Abla var mı Edirne'de böyle bir adet?
Yok ayol nereden olsun? Var mı Yüksel?
Canım biz Terzi Sabahattin'in oğlunun düğününde erkek erkeğe meyhaneye gitmedik mi Seda?
Heh, bravo enişte. Tebrik ederim.
Aa.
Süper örnek.
Canım ne var Allah Allah, çocuk felekten bir gece çalacak ya Allah Allah.
Tebrik ederim. Bravo. Harika. Yani ben sana baştan söyleyeyim de Oğuz. Yani ipin ucunu evlenmeden önce kaçırma. Ona göre yani.
Hani niye kaçırıyorum ipin ucunu? Koskoca adamlarız biz yani, niye kaçıralım yani? Yetişkin insanlarız.
Bilmem artık. Siz erkekler bir araya gelince çocuksulaşıyorsunuz ya böyle garip hareketler.
Aa, sıkma damadımı Eda.
Bunu sen mi diyorsun enişte?
Vallahi kim bulduysa bravo yani bu teklife.
Benim aklıma gelmediği kesin.
Geri zekalı.
Abla biz şu fincanları içeri götürelim.
Niye böyle bir tavır yaptı ki şimdi ya? Niye tavır yaptı?
Yani hemen bırak tavırımı bırak ama korkmuşsun sen de ya. Şişt bana bak, dansöz var mı dansöz ha?
Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum. Her şeyi babam ayarladı.
Tahir Ağa ayarladıysa kesin dansöz vardır ha.
No comment, yorum yok. Ben bilmiyorum.
Numan amca ben de çok isterim şahitliğimi yapmanı ama ben geçen seferki bu Kızıltepe'de olduğu gibi bir karışıklık olsun istemiyorum.
Ben muhtarla konuştum oğlum. Son olaydan sonra gene kapışmayalım dedi, çekildi. Niyeti yok onun.
Ha, tamam o zaman ben bir konuşayım Eda'yla, ararım seni. Sütten ağzım yandığı için yoğurdu bu sefer üfleyerek yiyeceğim. Vay be. Eski damatlık. Bana bak, senin fiyatın da bunun kol düğmelerini satın alamayız. Tabii para mara yok o zaman. Sen kol düğmen nerede sahi? Sonsuza kadar derken sizi de yanlarında görmek istiyor. Bahar Oğuz. Ha.
Ne saklıyorsun sen benden? Hı? O ne Oğuz Bey? Bekarlığa Veda Partisi davetli listesi mi? Hı?
Yok.
Striptizci de geliyor mu? Amerikan filmlerinde var ya. Belki bizde de vardır. Çağırdınız mı?
Yok değil.
Ne yok Eda? Bakayım ne o? Bakayım.
Ya
Aa, örnek daveti. Bana sürpriz mi yapacaksın? Allah aşkına ver bir bakayım. Ne olursun ya. Ay Oğuz çok özür dilerim.
önemli değil.
Saygısızlık etmek istemedim. Gerçekten çok özür dilerim.
Önemli değil. Ben eski damatlığıma bakıyordum. Ben de tesadüfen zaten onun cebine bakarken. Tamamen tesadüf yani. Ben de şaşırdım ya.
Çok güzelmiş.
Hı.
Eşin mi seçmişti?
Eşim, evet eşim.
Çok zevkliymiş.
Hı.
Çok özür dilerim.
Tamam, önemli değil. Önemli.
Oğuz. Oğuzcuğum. Ben kiminle evlendiğimi biliyorum. Bütün hayatını, geçmişini. Ben üzülürüm, incinirim diye eğer geçmişini yok sayarsan, özensiz davranırsan çok üzülürüm. Sakın yapma böyle bir şey.
Hı hı. Tamam.
Ben seni bütün hayatınla seviyorum.
Ben de. Ben davetiyeyi birden öyle bulunca... Eda. Ya ben bugün mezarlığa gitsem mi?
Tamam, tabii git. Hatta giderken Damla'yı da götür.
Tamam, sonra da seninle buluşuruz. Ne eksik varsa onlara bakarız, tamam mı? Tamam.
Özür dilerim.
Eda. Seni seviyorum. Niye surat yapıyorsun ben anlamıyorum ki. Ben anlamam zaten. Seç bir tanesini davetiyeni bastıralım bitsin kime gidecekse iki günde.
Ya Oğuz seçtim, niye uzatıyorsun? Tamam artık.
Ben uzatmıyorum, sen uzatıyorsun.
Sen köşke dön. Tamam, ben şekerciye falan gideceğim.
Al işte ya, bak şimdi ya.
E fikrini söylemiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Boşu boşuna yürüme o kadar yolu.
Tamam ben söylüyorum. O şeye dönelim. Neydi o? Melekli olan, onunla bastıralım hemen. Hadi yürü.
Melekli olanı mı beğendin?
Evet, melekli olanı beğendim. Ne var?
Ne kadar zevksiz bir adamsın sen. Bir de reklamcı olacaksın.
Ya zaten görüyorsun değil mi? Ben ne beğensem böyle olacaksa. Ben neyi beğensem sen böyle yapacaksın.
Ya Oğuzcuğum, ben fikrini söylemeni istiyorum. Bir şey söyle ya. Bir şey söyle, orta yolu buluruz nasıl olsa.
Orta yolu bulalım. Tamam, orta yolu bulacağız. Tamam, peki bulalım. Bakalım neyse bu orta yol. Buyurun.
Ay hadi gidelim.
Ayrıca ben zevksiz bir adam olsam senin kadar güzel bir kadınla evlenmem. Ya ne dur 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 sen de bir dokun. Ver şu elini bana.
Ay vallahi bilemedim ha. Oğuz. Oğuz.
Efendim?
Hangisini seçelim?
Vallahi ben hepsini çok beğendim ya.
Ay işte onun için sana soruyorum ya. Bak bu var böyle lavanta torbalı.
Aa, güzel.
Bak bu da var, tamam bir şey tuzluk biberlik olur cam.
Güzel, çok güzel.
Ama ben en çok bunu beğendim. Böyle buzdolabının üstüne koyarsın.
Şahane öyle o.
Oğuz sen buraya şeker yemeye mi geldin?
Ne yapayım ya, canım çekti.
O zaman kardeşim şu üçünden bize 150'şer tane yaptırsan.
Olur. Ne?
Ne? Ne oldu? Çok beğenmedik mi? Üçünden de yaptıralım böyle.
Su. Su var mı?
Var, var. Ah.
Olur mu canım öyle ya? Olur mu?
Hangisi o zaman?
Hangisi o zaman? Bu nasıl o?
Aa, en çok bunu beğendim ben.
Tamam o zaman, o ne kadar o?
En son fiyat bu olur.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Oo, çok güzel.
Ne yapıyorsun sen ya? Aa, olur mu kardeşim? İndir, indir, indir bunu sen.
Ama hanımefendi de en çok bunu beğendi.
O zaman hanımefendi en çok neyi beğendiyse o. Değil mi? Hı. Al kardeşim, avansın. Başla, bitirince de tamam. Tamam mı? Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bir de goldlarından yaptır bize, olur mu? Yani bir böyle gümüş olsun, bir de gold.
Yarısı ondan, yarısı ondan.
Tabii.
Tamam.
Tamam, hadi.
Ay öldüm sıcaktan vallahi of. Çok güzel masalar değil mi Oğuz? Bayıldım.
Çok çok.
Evet, güzel tabii ama siz önce bir limitinizi söyleseniz bana.
Vallahi bizim için hiç önemli değil. Önemli olan güzel olması. Yoksa biz parasında değiliz. Değil mi Oğuz?
Yok canım, ne parası ya hiç.
Harika. Bu harika. Ben hemen geliyorum. Efsane olacak sizin düğününüz, efsane.
Hadi inşallah.
Eda. Hani şöyle küçük mütevazı bir şey yapacaktık ya.
Öyle olacak.
Ne öyle yapacağız, adam efsane efsane diye diye gitti arkaya.
Tabii Oğuz Bey. Sizin için efsane Fenerbahçe'den ibaret olduğu için kafanızda canlandıramamış olabilirsiniz.
O şampiyon o.
İşte bu. Buyurun efendim.
Daha önce yaptığınız düğünler bunlar değil mi?
Evet.
Ay Oğuz. Ay çok güzel. Ay tam istediğim gibi. Şuna bak, hem sade hem mütevazi hem de çok güzel.
Çok güzel. Bu rakam 6 kişilik masanın fiyatı mı yoksa bütün davetlilerin fiyatı mı?
Hayır efendim, bir kişinin fiyatı.
Aa, çıldırdınız mı siz? O paraya. Ver, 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 ver. Kalk gidiyoruz. Kalk, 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 kalk.
Durun hanımefendi, durun, hemen telaş etmeyin. Bir indirim yaparız tabii ki.
Aa, ne indirimi? Kalk, istemiyorum ben, yürü.
Gel kardeşim, biz indirimi konuşalım. Nasıl olsa.
Ay.
Eda'cığım paranın hiç önemi yok.
Ay istemiyorum Oğuz.
Olsun, buyurun beyefendi.
Buyurun efendim.
Hadi Timur.
Biz gidiyoruz Eda abla.
Tamam bebeğim, güle güle. Bu ne elindeki?
Ya şu kütefeye verelim de takım elbisesini. Belki o zaman onun düğüne beklediğimizi anlar, dank eder kafasına.
Hadi inşallah yavrum. Hadi güle güle bakalım.
Bay bay Eda abla.
Allah zihin açıklığı versin.
Görüşürüz Eda ablacığım. Güle güle. Hadi gel Timur.
Güle güle.
Hadi iyi dersler.
Süt bitmiş ama bu bıyıklarla gidilmez. Çabuk sil onu, ellerinle silme sakın.
Günaydın Eda Hanım.
Günaydın Oğuz Bey.
Maşallah ne kadar güzelsiniz bugün.
Teşekkür ederim. Ya Oğuzcuğum.
Heh.
Şu masa planını yapmaya çalışıyorum ama çok zorlanıyorum ya.
Ha.
Bana bir yardımcı olur musun?
Tabii ki.
Şimdi bak, aile büyüklerinin hepsini bir masaya koyayım diyorum.
Tamam.
Ama Numan amca dışarıda kalıyor. Şimdi onu başka bir masaya oturtmak çok ayıp olur.
Doğru, ayıp olur.
Çocuklara ayrı bir masa yapayım diyorum. Diğer çocuklarla beraber ama onlar da bizde oturmak isteyeceklerdir. Değil mi?
Hı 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 hı.
Sonra Damla ile Ferit, onlar çocuk değil. Onları hangi masaya koyacağım? Aman ne bileyim ben işin içinden çıkamadım. Ne yapacağım ben ya?
Hmm. Aşkım. Hayatım. Eda Hanım. Şey yapalım, iki tane masa yapalım büyük. Tamam mı? Köşk yazalım üstüne de. Kim canı nereye istiyorsa oraya otursun.
Aslında doğru söylüyorsun ya.
Yap şunları.
Şunu bölüp değil mi?
He.
Tabii. Bunları büyütüp. Vallahi doğru, tamam. Hiç aklıma gelmedi benim.
O ne?
Oh be. Canım benim.
Ha, en doğrusu.
Şuraya koyarım ben.
Onları şey al bunu da.
Ver canım. Ne yapıyorsun sen?
Ben gelinliğini alacaksın ya. Onun parasını veriyorum.
Oğuz, o kadar uzun boylu değil lütfen. Tamam erkeksin. Düğününü yapıyorsun. Bütün masrafları karşılıyorsun ama kendi gelinimin parasını da ben öderim. Ödedim zaten.
Yok ya.
Tabii. Ya zaten çok masraf yapıyorsun Oğuzcuğum. Çok üzülüyorum ya.
Hadi canım, hadi sen de şimdi.
Ya Oğuz.
Tamam, tamam, peki. Tamam.
Aşk olsun sana ya.
<laughs>
Nikah şahidin kim olacak karar verdin mi?
Daha belli değil vallahi. Senin?
Ben Ergin olsun diyorum.
Yok canım.
Hı?
Ciddi misin?
Ha.
Aa, çok sevinecek düşündüğün için.
Değil mi? Hoşuna gider.
Allah.
E peki sen hiç düşünmedin mi kim olacak?
Ben dedim Numan amca bir aradı. Muhtarın pek gönlü yokmuş.
Aa.
Muhtar amca da beni aradı. O da tam tersini söyledi.
Yapma ya.
Vallahi başladılar gene bunlar ortalığı karıştıracaklar.
Şimdi Tahir Ağa başlar taarruza. Gene karıştıracaklar ortalığı. Anam dur. Al, al, al. Uçtu.
Yakala listelerimi getir. Çöp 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 çöp.
İşte.
Ver canım.
Bana bak, aslında ben birini düşündüm ha.
Kimi?
Ya bu nikahı senden benden sonra en çok isteyen kişi.
Hadi canım.
Vallahi.
İyi işte.
Evet yani.
Ay çok iyi olur vallahi.
Ciddi.
Sevinir.
O zaman sen enişteyle konuş, ben de Ergin'le konuşayım, halledelim bu işi.
Tamam canım.
Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Tamam. Ararım seni.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Tamam, ararım ben seni.
Ama gidemiyorum.
Ha.
Çıkayım mı ben? Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Hadi babacığım, hazırlanmadınız hala.
Bakıyorum pek bir heveslisin bir an önce gitmeye Ferit.
Babamız için aşkım, yoksa bana ne?
Ferit abi, sizin düğünden önce sen de yapacak mısın bekarlığa veda partisi?
Ya aslında ben böyle bir şeyi şahsen istemem de... Adana'da adettir. Öyle istemesen de yaka paça götürürler yani adamı.
Duyuyor musun ablacığım? Ferit abiyi yaka paça eğlenceye götürüyorlarmış.
Duyuyorum Ceren'cim, gayet iyi duyuyorum.
Kızlar yakmayın beni, gözünüzü seveyim ya.
Ferit hadi ya, 2 saattir neredesiniz ya?
Ya enişte biz hazırız, burada bekliyoruz da. Damat bey içeride. Yani düğün günü gelinden bile geç hazırlanacağını bahse girerim. Böyle.
Düğün günü gelinden bile geç hazırlanan kayınpederim burada.
Ben öyle demek istememiştim babacığım.
Baba deme bana. Deme bana baba.
Davetiyeler geldi.
Evet. Hadi bakalım.
Buyurun, buyurun.
Ver bakayım, ver, ver, ver.
Buyurun Oğuz Bey.
Ver bakalım.
Çok güzel, bana da versenize bir tane.
Çok heyecanlı. Ay çok heyecanlıyım Oğuz.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş Oğuz Bey. Tekrar mutluluklar.
Kimi tebrik ediyorsun sen Rıza?
Sizi ve Eda Hanım'ı.
Beni ve Eda Hanım'ı. Sen git, Oğuz Karaman'la Eda Akdeniz'i tebrik et.
Nasıl yani?
Benim adım ne Rıza?
Oğuz.
Burada ne yazıyor? Oguz. Ben bir Kırgız Oymak Bey miyim? Oguz ne Oguz'u? Ne Oguz'u?
Ama Oğuz Bey.
Eda Akdeniz kim? Eda Akdeniz kim? Nasıl bakmadan alırsın bunları Rıza? Git bunun kimse bul onları, onlarla tebrik et. Burada bizi tebrik edecek bir şey. Benim adım Oğuz Karaman, Eda Aydeniz. Aydeniz, Ay.
Dur Rıza, dur. Senin bir suçun yok. Üzülme.
Ne?
Kendin niye kontrol etmiyorsun? Hı?
Ama benim toplantım...
Toplantın vardı. O bekarlığa veda partini iptal etseydin, toplantını geç bir saate alsaydın, gidip kendi ellerine, kendi gözlerine kontrol etseydin Oğuz.
Ama Eda yani...
Ne ya Eda yani ne? Ya tutturdun bir bekarlığa veda partisi. Ne bekarlığa vedaymış bu ya? Bu kadar zorsa veda etmek, kalsın bekarlık hayatın seninle canım.
Ulan Rıza, ulan Rıza!
Ya bak hala Rıza diyor, hala Rıza diyor. Oğuz Bey, bu davetiyeler sabaha kadar değişecek ya da kendinize bir tane Eda Akdeniz bulacaksınız evlenmek için. Çünkü benim soyadım Akdeniz değil, Aydeniz efendim. Niye kendin kontrol etmiyorsun ya?
Haklı.
Yani baba sen kontrol etseydin.
Hadi yeter, hadi siz odanıza, hadi. Hadi yürüyün odanıza. Sinirlendirmeyin beni, siz karışmayın.
Babacığım, siz kendinizi sıkmayın. Hallederiz bir şekilde. Yormayın kafanızı.
Rıza, Rıza şimdi bunları hemen hallettiriyorsun. Ne yapıyorsun, ediyorsun? Gerekirse adamı yatağından kaldıracaksın, bunları sabaha kadar düzelttireceksin.
Kalemle düzelsem.
Olmaz, olmaz. Bastıracaksın, ondan sonra da kendi elinle dağıtacaksın. Al şunu da.
Ama Oğuz Bey, Edirne'ye gidecek davetiyeler var.
Ağrı'ya da gidecek davetiyeler olsa onları da elden dağıtacaksın.
Emredersiniz Oğuz Bey.
Tamam tamam olmuş bir kere. Hadi hadi çıkalım dışarıya, kafamızı dağıtalım biraz be. Ya hadi yürüyün ya.
Hadi.
Of.
Hadi.
Eda abla sabah barut mu yemiş?